Oğlum, sen, sen bana gönül mü koydun? Hadi kalk. Kalk gidelim de dükkanımızı kuralım. Küslük değil, çalışma zamanıdır. Bak, İstanbul İstanbul dedin, işte geldik oğlum. Geldik ama bak ne hala koydu bizi İstanbul'un.
Çaremiz mi kalmıştı baba? İstanbul büyük şehir. Onca insan ekmek yiyor. Bize de bir lokma düşer diye düşündüm ama... Yüzümüzü kara çıkardı İstanbul. Ama daha devrilmedik. Şu dükkanımızı bir kursaydık. Cebimiz biraz para göreydi.
Kuracağız oğlum ama neyle? Ne elde kaldı, ne avuçta. Bunca boğaz Sirac'ın boynundayız. Bak parasızlıktan kızlar mektebe gidemiyor. Biraz daha gitmezlerse seneleri kaybolacak.
O nedir baba?
Kızının Malik'e verdiği para. Tek kuruşuna bile el sürmedim. Al bunu. Ne lazımsa bundan harçla. Dükkanımızı aç. İnat etme artık oğlum. Dayanacak gücümüz kalmadı. Kıza da kendine de bu günahsızlara da eziyet etme.
Ben ömrümde ne ihanetler, ne günahlar, ne acılar gördüm. Ama insan için bir tek şey varsa o da ailesidir. Aile hayatta her şeyin üstündedir oğlum.
Lavin, hadi kızım.
Cennet Hanım civcivlerini hava aldırmaya çıkarıyor ha.
Hastaneye Kadriye Hanım'ı ziyarete gidiyoruz Kudret abla. Hani oğluyla kızını evlenecek ya. Hani dünürün olacak ya. Hani bir kere bile haline hatırını sormadın ya.
Ee, ağır misafirimiz vardı. Ona hizmet etmekten nasip olmadı. Ne de olsa Kadriye Hanım'ın kumasını ağırladık, kolay mı?
Ana. Ana ben de gideyim ne olur.
Ne işin var senin kız?
Ana öldüm öldüm bu evde. Zeliha Hanım istediğinde çıkıyor. Ya Lavin bile canı isterse sokakta. Okul desem para yok, bekle. Mezarım olacak ha bu ev.
Hey, tamam git. Çok bağırma, tamam. Gitmişken benden de selam söyle. Ayıp olmasın kadın. Heh?
Tamam. Siz beni iki dakika bekleyin, ben hemen geliyorum.
Lavin, güzel kızım. Hele gel bir babaya da seni sevsin. Sen babaya küstün. Bak, kimseye söyleme. Ben dükkanı açacağım. He, sana en güzel önlüğü alacağım. Bir de renkli bir televizyon alacağım. Anlaştıysak sus, konuşma. Ama şurayı bir öp ki ben de anlayayım ha.
Bizim açlıktan nefesimiz koksun. Cennetin kızlarına İsmail kendini öptürsün. Oh! Anam bu İstanbul nasıl bir şey? Adetlerimizi yerle bir etti.
Kudret, sana sus dedim olmadı. Konuşma dedim olmadı. Ömrümü yedin. Çekil karşımdan, görmeyeyim seni. Yok, sen gitmeyeceksin, ben gideceğim.
Hayat. Nasılsın kız? İyi misin? Babanın evinde rahatın iyi mi?
He, iyiyim ana. Seni böyle iyi gördüm ya, daha iyi oldum ana.
Benim hiç kızım olmadı. Allah bana baratımı verdi. Hayat hep hasretini çektiğim kızım oldu. Böyle bir kız büyüttüğün için Allah senden razı olsun kızım. Beni bir gün bile bırakmadı. Hep bana baktı.
Bakacak tabii. O artık sizin de kızınız Kadriye Hanım.
Kolay gelsin kardeşim.
Buyurun.
He. Bu kaç para eder?
Çıkarın.
He.
Hayat, merhaba.
Merhaba Yusuf abi.
Eve mi gidiyorsunuz?
He abi, eve gidiyoruz. Bu kız kardeşim Lavin.
Merhaba küçük hanım, nasılsın?
Utangaçtır. Bu da ablam Şirin.
Şirin Hanım, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Je vous en prie. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. E ben mi bırakayım sizi eve?
Yok, hiç zahmet etmeyin. Biz gideriz.
Dünya kadar yol geldik. Geri nasıl döneceğiz? İyi olur vallahi.
E tamam, buyurun o zaman.
Usta, hepsine elli vereyim olsun bitsin ha.
Evet abi. Az diyorsun kardeş.
Bak kardeşim, benim mesleğim gibi senin mesleğin de gidici. Gel birbirimize faydamız olsun ha. Evde çorba kaynasın. Ha diyorsan al. Hakkını helal et.
Tamam.
Ha. Malik, Bekir, hadi yüklenin oğlum. Hadi oğlum. Ay. Çek, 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 çek.
Dur oğlum dur dur ben yaparım.
Bekir, babam bunlar alacak parayı nereden buldu?
Ne bileyim oğlum, bana git kamyonete çömlekleri yükle al gel dedi.
Ha, sonra dükkanı kurabiliyoruz oğlum. Hadi bakalım.
Baba.
Hadi hadi. Çok işimiz var hadi. Hadi hadi oğlum hadi. At şunları. Geç kardeşine yardım et sen. At Bekir. At oğlum.
Boğaz'da bir yemek yiyelim isterseniz, hem görmüş olursunuz.
Yok Yusuf Bey, çok geç oldu. Biz eve gidelim. Başka bir zaman inşallah.
Peki.
Ana bak, babam bize ayakkabı, elbise, ha bir de bu televizyonlardan alacaktı.
Neden durduk Yusuf abi?
Bu araba neden bu kadar değerli biliyor musun hayat? Sihirli de ondan. Bu arabada eğer biri bir şey isterse olur.
Kız Hayat, ne diyor kız bu?
Hoş geldin dedem.
Hoş bulduk.
Oy, hoş geldin babam.
Hoş bulduk oğlum.
Nasıl buldun, beğendin mi?
Ellerine sağlık. Şükür Rabbime şükür.
Hadi geç. Geç otur. Malik, oğlum evimize çay koy bakalım. Hadi oğlum. Bekir, yeter artık, geç içeri, üşüdün. Otur. Çayını iç, öyle gidersin kahvehaneye.
Kız, sen neye aldın bunları ha? Babana ne diyeceğiz şimdi? Hadi bunlar asortik olmuş parayla dertleri yoktur. Sen ne halt etmeye onca derdi kuşak edersin be elimize ha? Aferin Cennet Hanım, aferin. Anam ben bu evde benim kocam kimdir anlamadım, şaşırdım ha. İsmail gelince kopan tufandan nasıl kaçacaksın Cennet? Adam bir lokma için kahırdan şişsin, bizim sosyetikler dükkanlarda ne varsa indirsinler. Oh!
Biz kötü bir şey yapmadık ki ana.
Bana ana deme. Bana ana deme. Ben senin anan değilim. Ha bak, onun yanında. Cennet Hanım, para senin kızının dilini de uzatmış ha. Misafirse misafirliğini bilsin. Almayayım saçlarını elime. Tövbe tövbe.
Hayırdır babam, neye sıkıldın?
Oğlum kaç saat oldu? Ne gelen var ne giden. İyi mi ettik buraya tezgah kurmakla?
Biraz daha sabır babam. İlk siftahı yapalım, göreceksin bak. Rabbim buradan verecek rızkımızı. Az daha sabır babam benim. Hadi ateşin başına geçsen. Soğuktur burası. Hadi babam, hadi. Buyurun, buyurun. Hoş gelmişsiniz, buyurun.
Ay çok güzel şeyler bunlar. Siz mi yaptınız?
O gördüklerinizi babam yaptı. Kendisi memleketinde, zanaatından meşhurdur. Benim de babamdır, İbrahim Usta.
Hayatım baksana şunlara. Çok otantik şeyler değil mi?
Doğru. Ha, o, otantik şeylerdir.
Şu, şu mavi olan.
Ha? Ha? Bu da olur.
Evet.
Ha, Malik, gel oğlum. Bunu, ha. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Ha, onu da al.
Hı hı, şunu da.
Bırak, bırak, bırak. Aha da oldu. Malik, oğlum. Beş ile on beş çarp bakayım.
yetmiş beş ediyor baba.
Ha yetmiş beş lira begim.
Buyur usta.
Bu, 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 bu çoktur.
Usta bak, burası İstanbul. Burada ayakta kalmak istiyorsan emeğinin değerini iyi bileceksin. Bu para fazla değil, sizin hakkınız. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol begim. Sağ ol.
Hayırlı günler, bay bay.
Bay bay. Baba, görüyorsun. İlk siftahımız. Buyur.
Oğlum, bu ailenin atası bensem, reisi de sensin.
Ver elini öpeyim babam. Olmaz sende kalacak.
Olmaz, sende kalsın oğlum. Al.
Hey hadi. Oğlum, hadi bir çay koy da içelim hep beraber ha. Hadi babam gel. Hadi. Gel baba gel otur, otur.
Çocuklar ben eve gidiyorum, görüşürüz.
Tamam aga, uğurlar olsun.
Allah rahatlık versin Nazım Baba.
Sağ ol size de. Gemi size teslim.
Abi.
Heh.
Şey diyecektim. Pelin yenge nasıl, iyi mi?
İyidir herhalde, görmedim.
Sen ona aşıksın değil. Yani aşk nasıl bir şeydir diye soracaktım da.
Ya Bekir, ne diyorsun oğlum sen, kafayı mı yedin?
Bunun kapısı yoktur oğlum. Tekinsizdir burası. Nasıl bırakıp gideceğiz?
Öyle bırakmayacak dede. Ben burada nöbet tutacağım.
Yok, üşürsün oğlum.
Bir şey olmaz baba. Evden aldığım battaniyeler var. Ateş de yanıyor. Hem Bekir abimle konuştum. Yarın gece de o kalacak.
Hey. Dükkan sana emanet o zaman, tamam mı? Allah'a emanet ol oğlum. Baba, biz de geç kalmadan, çarşı pazar kapanmadan ayakkabıyla çocuklara okul kıyafeti alalım. Ha, okullarından geri kalmasınlar artık. Hadi baba. Dikkat et oğlum.
Tamam baba.
Kızım, Lavin. Oynama şununla kızım, bozacaksın.
Hayat abla, nasılım? Ha? Güzel mi?
Çok yakışmış ablam. Çıkar eskimesin, okula da giyersin.
Hı hı. Aa, dedemler geldi.
Lavi kızım. Bak baba sana verdiği sözü tuttu. Aha bunlar okul ayakkabıların, bu çantan, burada önlüğün, beldin.
Hayat ablam bana daha güzellerini aldı baba bak. <laughs> Naylon değil deri, içi tüylü sıcacık. <laughs>
Ya ne kadar büyük bir yatırım abi. He ya, get get bitmiyor. Ne kadar güzelmiş değil mi abi? Vallahi çok güzel abi.
Baba! Baba ne olur yapma baba! Baba! Baba!
İşi çıkmıştır kızım, gelememiştir. Yoksa gelmez miydi? Hadi bak arkadaşların içeri geçti. Sen de geç. Hadi. Şurada.
Hayat, kızım. İsmail'in babanı sordu. Halini göreceksin.
Ben kötü bir şey yapmak istememiştim ana.
Kızım, bu nasıl bir azaptır ben de anlamadım. İnsan çırpındıkça daha çok acı çekiyor.
Ben gidiyorum ana. Gel seni de bırakayım.
Yok kızım, ben biraz yürüyeyim. Hadi sen git.